Oy can, oy can, oy can, oy can, oy can. Yar can, oy can, oy can, oy can, oy can. Oy can, oy can, oy can, oy can, oy can. Yar can, oy can, oy can, oy can, oy can. Bindim aşkın salına can oy can, çıktım sevda yoluna can oy can. Baktım selvi boyuna can oy can, senin gibi yarime can kurban. Baktım güzel boyuna can oy can, senin gibi yarime can kurban. Oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can. Oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can. Gizli gizli gülüşün can oy can, yüreğimi yakışın can oy can. Gözlerime bakışın can oy can, senin gibi yarime can kurban. Gözlerime bakışın can oy can, senin gibi yarime can kurban. Oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can. Oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can. Seni saran canıma can oy can, alayım yar yanıma can oy can. Gel geri gönül hanıma can oy can, senin gibi yarime can kurban. Gel gir gönül hanıma can oy can, evrim gibi yarine can kurban. Oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can, oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can. Oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can, oy can oy can oy can oy can oy can, yar can oy can oy can oy can oy can.
Teşekkür ediyoruz.
Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık. Hepsi birbirinden güzel.
Teşekkür ederim. Evet, hepsinin sözü de Evrim Can.
Hepsi birbirinden özel.
Aynen.
Hepsi de Evrim Can.
Hepsi de sizin değil mi?
Evet. Çok şükür Allah o kabiliyeti vermiş.
Çok şükür.
Maşallah.
Yazıp söylemek ayrı bir tat veriyor.
Ha, yolunuz açık olsun.
Ayrı bir şey, evet.
Aynen.
Kesinlikle.
Bağlama çalabiliyor musunuz?
Vallahi çok güzel bak.
Çalıyorum. <laughs> Biraz cesaret işi. Evet.
Keşke getirseydiniz bağlamanızı.
İnşallah bir dahakine.
İnşallah bir dahaki sefere, evet.
He, İnşallah.
Bağlamayı da dinlemek isteriz.
İnşallah. Bir
Evet, ben.
Evrim Hanım.
kardeş T V'ye götürdüm. Orada sağ olsun. Orada biraz çaldık.
Ne zaman başladınız müziğe? Yani çok küçük yaşlarda mı?
Yok, küçük yaşta başlamadım. Ya bir geriye altı yıl önce dönersek e, bağlama dört yıldır, dört buçuk yıldır falan.
Ama içinizde hep bu müzik aşkı vardır, bu türkü sevdası vardır değil mi?
Çok fazla var.